Ki ben kazan, aday olunca kazanmak için yola çıktım. Bu işe inanıyordum ve halkımızın da desteğiyle gerçekten siz de bahsettiğiniz gibi hem Türkiye siyaset tarihine hem de dünyada gerçekten isimden söz ettirilen bir hem seçim sonucu oldu hem bir Adıyaman oldu. Çok mutluyuz. Bu aşamaya gelmesinin en temel sebebi çalışmak, halkla birlikte olmak, halkın sorunlarına tercüman olmak, derdine derman olmak için gayret göstermek. Biz bu şekilde çalıştık ve başardık. Ben zaten bu tabloyu değiştirmek için milletvekilini bıraktım geldim. Çünkü milletvekiline daha çok sürem vardı. Ama şehrin bu durumu, insanlarımızın içinde bulunduğu bu koşullar ve deprem yaralarının sarılmamış olması bizi bu kararı almaya sevk etti ve onun için kolları sıvadık ve bu işe girdik. Bilerek ve isteyerek geldik. Değil korkmak, tam tersine mücadele için geldik ve bu tabloyu halkın lehine değiştirmek için mücadele edeceğiz, çalışacağız ve tabloyu güzelleştireceğiz. Halkın rahatlığı için, şehrin refahı için, huzuru için ve burayı gerçekten bütün insanlar için, kadınlar için, gençler için yaşanılabilir bir kent haline getirmek için geldik. Ve halkımız da bunu gördü zaten. Bizim bu gayretimizi, bu niyetimizi de insanlar gördü ve ona, onun için destek oldu. Her şey sorun bu kentte. Ama biz bunları nasıl yapacağız? Bu kentte deprem sonrası umutlar bitmişti. Umutları yeşerttik. Şimdi arkamızda halkın desteği var. Bir yerde umut varsa çare de vardır. Biz umutlarla yeni çareler üreteceğiz ve e, hak ettiği yere getireceğiz. Göreceksiniz bir iki yıl içerisinde bu şehir çok yol almış olacak. Burada tabii birinci öncelik insanların can güvenliğidir. Şu anda deprem bölgesi burası. Tehlike de geçmiş değil. Şehrimizi güvenli bir şehir yapmak adına hemen yapmamız gereken işler var, yapacağız. Bunun dışında insanların yaşamını kolaylaştıracak, şehrin havası temiz, suyu temiz hale getirecek, insanların sosyal ihtiyaçlarını, günlük ihtiyaçlarını karşılayacak projelerimizi adım adım hayata geçireceğiz. Tabii öncelikli olarak önce bir belediyenin e, bir kurumsal yapısını, e, Biz şu anda briefingler alıyoruz. Onları ben tek tek tamamladıktan sonra da bir taraftan hem kurumun kendi iç yapısındaki eksikleri gidereceğiz hem de şehrin eksiklerini gidereceğiz. Adıyaman e, yanlış tanınıyor. Aslında Adıyaman çok kültürlü bir şehir. Farklı dillerin konuşulduğu, farklı inançların olduğu, gerçekten e, kilisesinin açık, cemevi açık, camilerimizin açık olduğu, farklı Kürtçe, Türkçe, farklı dillerin konuşulduğu e, çok kozmopolitik, çok e, e, kültürel anlamda, sosyal anlamda gerçekten e, güzel bir şehir. Ama e, yıllardır Adıyaman dışarıda, özellikle dış kamuoyunda, Adıyaman dışındaki kamuoyunda sanki bir tarikatın arka bahçesiymiş gibi bir algı var. Bu doğru değil aslında. Yani Adıyaman o değildi. Şu anda Adıyaman o olmadığını da bu seçim ortaya çıkarmış oldu. Bundan sonra insanlar Adıyaman'ı gerçekten çok daha farklı, gerçek kimliğiyle tanıyacaklar. Adıyaman'ın gerçek kimliği e, gerçekten e, medeniyetler şehri, kadim şehir, tarihiyle, doğasıyla, coğrafyasıyla olağanüstü güzellikleri olan bir kent. E, çok önemli e, tarihi değerlere ev sahipliği yapıyor. Düşünün Nemrut burada, yani dünyanın sekizinci harikası Nemrut var. Binlerce yıllık ta Romalardan kalma Cenderesi var, Pera Antik Kenti var, Atatürk Barajı var. Dünyanın en sayılı tatlı su havzası burada, düşünebiliyorsun. Dünyanın üçüncü büyük tatlı su havzasına ev sahipliği yapıyoruz. Çok daha farklı yüzen adalar var. Hiç, dünyanın hiçbir yerinde olmayan yüzen adalar var. E, tarihi yerlerimiz var. Gastronomimiz var. Kültürümüz var. Bunların hepsiyle ön plana çıkan ve adından artık gerçekten Adıyaman olarak insanların söz ettiği, bahsettiği bir şehir olacak. Hem de belediye hizmetleriyle de e, kendinin isminden söz ettirecek ve böyle Adıyaman artık o üzerindeki o sürekli baskı, baskılayan, onun gerçek kimliğinin ortaya çıkmasını engelleyen havadan, iklimden kurtuldu. Dolayısıyla artık bundan sonra farklı bir Adıyaman olacak. Bundan sonra Adıyaman'da kaynaklar halka aktarılacak dedik ki doğrusu da bu. Ben zaten bunun için geldim. Adıyaman Belediyesi'nin kaynakları, Adıyaman Belediyesi'nin kaynakları halka aktarılacak. Ve biz halkçı belediye olacağız zaten. Biz bütün imkanlarımızı, kaynaklarımızı vatandaşlarımızın hizmetine sunacağız. Deprem yaralarını sarmak için harcayacağız. Çocuklarımız için, gençlerimiz için, kadınlar için harcayacağız. Bu bizim temel ilkemizdir zaten. Adalet temelli, insan odaklı bir belediyecilik yapacağız. Şeffaf ve katılımcı bir belediyecilik. Bunların içinde zaten bu ilkelerin içerisinde herhangi bir cemaate veya bir imtiyaz grubuna zaten ay- ayrıcalık tanınamaz. Ki biz asla yapmayacağız zaten. Yani bizim önceliğimiz vatandaşımız, halkımız olacak. Biz şu anda inceleme de istedik. Yani Müfettiş İçişleri Bakanlığı'ndan teftiş de istedik. Bunlar incelemeyle ortaya çıkacak şeyler. Benim şu anda afaki olarak bir şey söylemem yanlış olur. E, kimseyi itham altında da bırakmak istemem. Ben hukukçuyum. E, inceliyoruz. Biz de belediyenin hem geçmişteki çalışmalarına bakıyoruz, hem bundan sonraki durumuna bakacağız. Bütçe durumuna bakacağız. Deprem yaşamış bir şehir. E, farklı bir süreç yaşamış, belediye de yaşamış. Dolayısıyla bunların hepsini bakacağız. Duruma, durumu ona göre değerlendireceğiz. E, sizin aracılığınızla da bütün Türkiye kamuoyuna, bütün dünya kamuoyuna da bir çağrı yapmak istiyorum. Adıyaman Deprem yaralarını sarmış bir kent değil. Adıyaman halkının dayanışmaya ihtiyacı var. Adıyaman halkının gerçekten bu koşulları bir an evvel düzeltilmesi yönünde talepleri var. Bu taleplerimizin barınma başta olmak üzere sorunlarımızın çözümü için bütün yurttaşlarımızı, Türkiye'de yaşayan, dünyada yaşayan bütün e, duyarlı hayırseverlere, yardım kuruluşlarına, e, hükümete, büyükşehir belediyelerine, özel sektöre, sanayicilerimize, herkese e, çağrı yapıyoruz. Bizi yalnız bırakmayın. Adıyaman halkını yalnız bırakmayın. Biz e, depremde nasıl ki e, iyi bir dayanışmayla yaraları kısmen sardıysak, bundan sonra yaraların sarılması konusunda herkesin desteğine ihtiyacımız var. Bizi bize destek olmaya davet ediyorum. Adıyaman halkıyla herkesi dayanışmaya davet ediyorum. Şehrin durumları evet, genel olarak gördüğünüz gibi her tarafta daha yıkım çalışmaları var. Her tarafta yoğun bir toz var. Yollarımız çok kötü ve insanlar gerçekten sokağa, sokağa çıkamaz durumdalar. Ama biz tedbiren bayram süresince sokakların temizliğini, her tarafı tedbirleri aldık. Bu şeylerle ilgili de çevre ve şehircilikle işbirliği yaparak onları da gerçekten çalışmalarını hızlandıracak şekilde e, koordine ettik. Valilikle de görüşüyoruz. Şehir bundan sonra farklı bir şey alacak. Zaten çok büyük bir sevinç var. İnsanlar mutlu, depremlerde herkesin yüzü gülüyor. Bu seçimden sonra insanların büyük bir çoğunluğunda gerçekten e, insanlar yüzü gülüyorlar, coşku var, heyecan karşıya kaldı şehir. Herkes mutlu. İnşallah bu mutluluk da de- devam edecek ve hep beraber bu şehri hak ettiği yere taşıyacağız. Ee, insanlarımızla birlikte, gençlerle beraber bu çalışmaları yapacağız ve bu seçimin kahramanları kadınlar, gençler ve çocuklar. Çocuklar gittiğimiz her yerde, konteyner kentlerde özellikle gittiğimiz her yerde, daha ben konteyner kentin girişindeyken çocuklar ilkin beni karşılıyordu uzaktan, Tutdere geliyor diye. Ee, bizim bir seçim şarkımız da gerçekten çok tuttu. Amatör olarak bizim bir <coughs> gençlik kolları başta çalışan bir çocuk besteledi. Amatörce ama müthiş bir şey, dalga yarattı, bir heyecan yarattı.